Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Rus lider Vladimir Putin'le yaklaşması konuşulurken Ukrayna ile ilişkileri askıya almaya hazırlanıyor Donald Trump. 9 Mayıs'ta Rusya'da düzenlenecek zafer kutlamalarına katılmayacağını söyledi Donald Trump ve Ukrayna ile yapılması planlanan maden anlaşmasına olası bir barışa dair de açıklamalar yaptı.
Russia, Ukraine, trying to get
Putin'le çok iyi ve Ukrayna ile o kadar da iyi olmayan görüşmelerim oldu. Ukrayna'nın elinde kart yok ama sert oynuyor. Biz bunun devam etmesine izin vermeyeceğiz.
fortunately don't get to see.
ABD Başkanı Donald Trump, Rusya ile ilişkileri güçlendiriyor. Ukrayna'dansa yaptıkları yardımlar karşılığında yüz milyarlarca dolarlık maden istiyor. Trump her geçen gün Ukrayna'ya yönelik yeni bir açıklama yapıyor. Son olarak Putin'le yaptığı telefon görüşmesinin detaylarını anlattı. Ukrayna lideri Zelenski'nin ise barış görüşmelerinde önemsiz bir figür olduğunu belirtti.
Zelenski'nin müzakerelere katılmasının çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Ancak kalıcı barış için iki liderin görüşmesi gerektiğini söyledi.
President Putin and
Bence Putin ve Zelenski bir araya gelmek zorunda kalacaklar.
because you know what?
Trump, Rusya'da geleneksel olarak düzenlenen 9 Mayıs zafer törenlerine ise katılmayacağını belirtti. Zelenski'ye diktatör diyen ABD Başkanı, Ukrayna'ya verdikleri yardımlara karşılık maden anlaşması yapmak istediklerini söyledi.
It's a big deal.
Bence maden anlaşmasına oldukça yakınız. Paramızı geri alacağız. Bunun biz oralara girmeden çok önce imzalanmış olması gerekirdi. Biden tarafından imzalanmalıydı. Ama Biden ne yaptığını pek bilmiyordu. Savaş hiç olmamalıydı.
Zelenski'den de maden anlaşmasına dair açıklamalar geldi.
Команди України.
ABD ile anlaşma taslağı üzerine çalışıyoruz. Bu anlaşma ilişkilerimizi güçlendirme potansiyeline sahip. Umarım adil bir sonuç çıkar.
Відносинам.
Bu gelişmeler yaşanırken gündeme bomba gibi bir iddia atıldı. Ukrayna İstihbarat Teşkilatı, Rus lider Putin'in savaşın 3. yıl dönümü olan 24 Şubat 2025'te zafer ilan etmeye hazırlandığını duyurdu.
Поздравим прежде всего их.